Eğer bir gün devletin çocuklar üzerinde gizli deneyler yaptığı, insan zihnini uzaktan kontrol etmeye çalıştığı ve hatta zaman yolculuğu denemeleri yaptığı ortaya çıksa, buna inanır mıydık? Resmi kayıtlarda böyle bir proje yok. Ama tanık anlatımları, eski askerler ve mühendislerin ifadeleri New York'ta terk edilmiş bir askeri üssü işaret ediyor. Montauk Hava Üssü. bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika, Soğuk Savaş'ın en gergin dönemlerinden birini yaşıyordu. Sovyetler ile nükleer yarış devam ederken A B D yalnızca silah değil, insan zihni üzerinde de üstünlük kurmak istiyordu. M K Ultra projesi resmen sona ermişti. Ama birçok kişi bu çalışmaların tamamen bitmediğine inanıyordu. İddiaya göre M K Ultra'nın bazı araştırmaları Montauk Projesi adı altında farklı bir biçimde devam etti. Ama bu kez hedef sadece zihin kontrolü değildi. Zaman, bilinç ve gerçeklik algısı da deneylerin parçasıydı. Montauk Üssü, New York'un doğusunda deniz kıyısında bulunuyordu. Üssün merkezinde ise devasa bir radar kulesi vardı. Resmi açıklamaya göre bu kule, Sovyet bombardıman uçaklarını tespit etmek için kullanılıyordu. Ancak tanıklara göre kule bundan çok daha farklı bir amaç için çalıştırılıyordu. Projenin merkezindeki isimlerden biri Preston Nichols'tu. Nichols, burada elektromanyetik frekanslarla ilgili deneyler yapıldığını ve insan beyninin bu sinyallerle etkilenebileceğini iddia etti. Ona göre doğru frekansla bir insanın korkuları, düşünceleri ve hatta algıları değiştirilebilirdi. İddialar burada da bitmiyor. Projeye katıldığını söyleyen bazı kişiler, özellikle çocukların deneylerde kullanıldığını öne sürdü. Bu çocukların psikolojik olarak daha kolay yönlendirilebildiği düşünülüyordu. Hafıza silme, kişilik bölme ve hipnoz teknikleri uygulandığı iddia edildi. En tartışmalı kısım ise zaman yolculuğu iddialarıydı.